Merhabalar. Bugün köyümüze gidiyoruz. Köy vlogu çekeceğiz. Hep beraber bakalım gün bize ne getirecek. Leblebici olarak biliniyor yani.
Çorum ha?
Tabii canım.
Doğru. Zaten Twitter'da bir tane anket yapmışlar. Şey mi? Denizli sayfası yapmış bir de. Çorum mu Serinhisar mı diye. Çorum çıkmış. <laughs> Denizliler bile Çorum oy vermiş.
Tabii çok Şimdi bizim çocukluğumuzda hep böyle Çorum, hep Çorum leblebisi olarak biliniyor. Bizim köy şimdi işin, işin aslını konuşmak gerekirse leblebi tavaları vardı ama hani çok revaçta değil.
Hı?
Son yıllarda revaçta çıktı.
Şey oldu, ihraç falan.
Aynen.
Yurt içinde de çok şey oluyor değil mi? Satış oluyor. Yollar bozuldu.
Aynen.
Nasip dondurmaları.
Dondurma.
Lezzetin adı kayman tadı.
Galiba. Şimdi dondurma.
Çubuk dondurma. <laughs> Dedesine diyor ya çubuk dondurma aldı. Yarasına tuz basıyordu.
En sevdiğim filmlerden bir tanesi. Klasik.
Dondurma mı kaymak?
Hmm, ne yapıyor diye.
Ne diyor bu kadın ya?
Burası Garipköy'ün meydanı. Bak. Kahveler daha açılmadı mı? Kahveler hep boş. Normalde hep insanlar olurdu orada.
İş zamanıysa. He, bugün barış geldi.
Ulukent. Evet. Köyümüze geldik.
Tam babamın memleketindeyiz. Babam yeni geçti.
<laughs> Evet.
Hmm.
Ben bunu eve götürdüm. Filiz. Hemen dökülüyor teyze.
Kuruttun mu?
Geç götürmenizi tavsiye etmem.
Hadi ya.
Çok güzel görünümü. Bozayı ısladıydım. Hemen döküldü. Sadece gerindi güzel.
Çok güzel gerçekten.
Ben bak başak başak yapacağım Filiz. Senin başak yaparken seni toplayıveren bir başak.
Kurutacak mı?
Kurutmak için. Kuruduğunda o toplanacak o.
He, anladım.
Anladın mı? Yaptım bunu.
Burada ayakkabı hemen gidiyor teyze.
Neden?
Ayakkabı düşman bile. Toprak olunca.
Bu kilimsi de güzelmiş. Uy,
Tamam.
Elektrik mi var?
Var mı elektrik?
kaşındırdı.
Hı.
Şey elektrik vardır çünkü işte.
Dikkat edin.
Domuz gelmesin diye.
<laughs> Nasıl kaçtın anne?
Ay. Ben, ben seni söyleyeyim.
Var fazla değil mi? Şöyle gıdıklayıverdi.
Gıdıklayıyor ya. Domuz gelmesin diye çıkıyorum. Bizim komşular ya bunlar. Onlar çık. Burası köylülerin de eşi buğdaylı olan yer. Bak burası bir abi burası gece yani kışın gelişti alıp gitmem diye. Gitmek istiyorsun ben komşudan alıp da. Boş ver de ya şimdi ya. Gel. Ben bir kışın buraya mı geleceğim diye. Bak bu adam da güzel yapmış değil mi?
Hmm.
Her gün geliyor adam bunlarla meşgul oluyor.
Toprağı güzel. Bir sandalye koymuşlar.
Şey demiş.
Ayşe.
Nereye? Hmm.
Buraya çivitildi galiba bu hindi. Domuz momuz gelmesin diye. Bahçe etmiş buraya.
Kaçıyorum burası bayağı vardı.
Oraya var ha. İşte buraya bile her gün.
Bu sarı kantaron.
Ha sarıkantaron burada sana.
<laughs> Çektim ben sarı kantaronu.
Sarıkantaron burada yok bu sene.
Hmm. İlerlerde var herhalde.
Uzakta uzakta.
Şu köyün güzelliği.
Bunlar çıkmamış. Bırakmış. Hava. Zaten uzak. Ben buraya. Ya o görünüyor ne sizde? Bir tarlası. Çok güzel.
Evet.
Çekin bunları.
Hakikaten ne kadar güzel değil mi? Kimin burası? Biliyor musun?
Burası kimin şeylen herhalde. Bizim köylülerin ya.
Hmm, burası tütün tarlası arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. Tütünler çok güzel.
Çok güzel bak sulamışlar, bir de yağmur yağdı. Hemen güzel oldu.
Güzel ama çok sağlıklı görünüyor. Böyle yeşil yeşil.
Bunun dibinden başlayacaklar kırmaya gari. Kırmaya yap.
Hmm, şuna bakın.
Su akıp duruyor bizim komşunun suyu.
Bir de bu tütünler şey oluyor ya, çiçek açıyor ya, çok güzel. Böyle pembemsi pembemsi.
Ama bu şey çıkıyor. Su şırıltısı geliyor. Yok burada yok. Bizim komşular yok. Ama iyi oldu bak şimdi geldi. Değişik oldu. Şuram ben şey giderdi çoktan. Remzi'nin yanına giderdim. İşte bu sarı kantaron Filiz.
Nerede?
Ha?
Sarıkantaron mu bu?
Uy akrabın yok.
Aynen.
Kokuyor mu?
Ben bir daha yesin.
Kokuyor.
Bakayım.
Annem de vereceğim açık. Ağrıları iyi geliyormuş.
Kokmuyor baba.
Yanaş yanaş güzel kokulu zehircen.
Ha evet evet var kokusu gerçekten.
Yok ben bir daha yok yok yok.
Siz çekin diye biz bıraktık biraz.
İyi iyi. Biraz da biz toplayalım.
Çık bakayım şöyle sarı.
Heh, hadi bak Ayşen.
Ha işte Filiz onu koparabiliriz.
Bakayım.
Dur. Ayşen bekle Filiz.
Çek bakalım da. Ayşe'nin şey yapsın.
Sarı kantaron bu işte.
Ha. Bakın bir yerine yerini. Hasan bayağı aklamış, Hüseyin abim de aklamış.
Güzel.
Biz bak orada yerini gösterelim sana bak.
Hasan geçen yıl biz buradan mı gidiyorduk? Sen var mıydın ya? Tavşan gördük orada.
Var. He vardı.
Hadi.
Ha.
Vallahi öyle.
Biz eskire gittiğimizi gördük Beyazı'da.
Doğru aynen. Önümüzden geçti gitti.
Ne geçti?
Tavşan.
Hadi ya.
Ben avı gitsek ne olacak be? Tavşan çıkacak senin.
Tavşan seviyor Hasan'ı.
İşte buradan buradan alıyoruz.
Oraya kim girecek toplayacak?
Nerede?
Nereye? Hayatta girmem.
İçinde mi?
Hayatta girmem. Anne girmeyin oraya.
Sen şurada dur, Filiz sen şurada.
Ne bileyim şu, şuradan gireceksin girersen bak biz bak.
Şurada bak.
Aa, orada bayağı var ama Ayşe.
Şuradan gireceksin oradan mı gireceksin?
Açmadım bagaja.
Tamam.
Hasan bileri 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 yetmiş beş kuruştan aldılar.
Ha, orada bak kenarda da var Hasan. Sanki ileride de var. Orada sarı sarı görünüyor.
Karbiyo ben ayıplardan gittim Filiz. Daha sizinle oradan konuşuyoruz.
Gördüm ondan da
Ondan sonra benim ayıplar alan yok apartmanda. Herkes fırın var ya kocaman bir.
Kendin oldu deyince millet para vermiyor.
Ondan sonra ne diyeyim onun bakkalı var dedim. Bakkalı bakkalı akşam biz de seçeriz dedi.
Ha.
Seçersen ben niye kalplerine satacağım dedi.
Hı.
Ondan sonra buraya da bagajını açtım. Gelen giden topluyor. Müşteriler topluyor. Açıyordum bagajı. Orada bitti. Reçelli kaldılar, şeyli kaldılar.
Yaptırsın.
Gitti benim.
Aynen.
doksan yüz yer tuttu.
Bak şurada da var Ayşe.
Şey etti karısını abi. <laughs> Utanmadım oraya diyor.
O pek güzeldi.
Mersin'den diyor yanaşmaya diyor. Nasıl utanayım dedim benim malım sattım. Malım elimde değil mi? Nasıl geçeceğim?
Taze.
Nereden satılıyor Hasan?
Ayşem bak şunu çek.
Hatma Gül var orada bak. Hasan yukarıda.
Ha belki Hasan.
Zoomlayalım.
Hakikat valla dünyayı topladık bu. Hasan satacak kadar oldu yengem hadi. Yolun açık olsun. Hadi bak şurayı. Şunu da. Bak Hasan Hasan vurdu var bak.
Burada
Şurada şurada.
Önünde.
bereketli bir kantaron şeysi.
Bereketli bereketli.
Avı.
Bak orada da var. Sen orada her taraftan belli.
Hasadı.
Bu gülamileri bu sene şey ettik biz hep. Kuruttuk. Şey oluyor ya çok her taraf batırdı çıkıyor. Bu tohum dökülen yer.
Onun bile şey oluyor böyle, böyle tomurcuk tomurcuk kat kat olanlar oluyor.
Ha katmerli oluyor.
Hasan yeter galiba.
Kokusu var fena.
Ne o?
Ne o yenge?
Farklı.
<laughs> Çok iyi. Ay dikkat et.
O da kokuyor herhalde. O şimdi kokumuyor.
Biliyorum ben onu biliyorum.
Ne o?
Nasıl bir şey?
Hmm, hayır.
Hmm.
Çocukken çok kokarım kızım.
Şey bu çayından gelmişti bu Hasan.
Ne ki bu?
Ya eskiden su kenarlarında çok
Kekik gibi.
Hmm.
olurdu.
Nani gibi bir şey değil mi?
Bildiğin yani süper kokuyor ya.
Şu yağan yağmurdan çıkmıştır bunlar.
Hı.
Eskiden yoktu Hasan bunlar. Bir kere yağan yağmurdan çıktı bunlar yine. Yağmur işte yağmur.
Yağmur bereket.
Ablan babasının bahçesinin yanında böyle bir dere vardı. Sen görecektin geçen yıl oraya. Bak, her taraf böyle sarı kantaron.
Ha.
Yeni
Bunlar var, onlar güzel güzel.
Suyu seviyor o zaman bu, değil mi?
Suyu seviyor, suyu seven bir. Suyu seviyor. İyi şey.
Su halalı gibi tarlası herhalde.
Şey. Ben dediğimiz boşaltma. Apartman o.
Ne alaka?
Evet, benim böyle.
<laughs> Deyimler.
Gel, gel fotoğrafını abi
Çıkart istersen ya, yeter.
Gel gel. Gel gari.
Ya orada, oradan çıksın, oradan bizim orada çıksın. Onda bir değişiklik oluyor. Çek bu babanın fotoğrafını buradan.
Çekeyim.
Ha, çek çek. Değişiklik oluyor. Sen, sen gitmek. Hadi anne.
Bak burada da var ama elektrikli tel olduğu için
Ay aşağı dokunma anneciğim.
Ha.
Hayır, o tehlikeli, gel gel.
alamıyorum.
Gel oraya domuz teli değil.
Tehlikeli.
Şimdi sen alabilir misin onu?
Hayır, gerek yok.
Alım gari alım.
Elektrikli.
Domuz domuz şişesi var.
Gerek yok. Baba ileriden sonra artık yukarı çık çünkü ot var hep.
Bak bu ne kadar güzel ya. Hakikat valla.
Kök var bak, kök geliyor.
Güzelmiş güzelmiş hadi.
Şansımıza.
Şansınıza o.
Doğru yerlerden geçtik <laughs> önce.
Doğru yerlerden geçtiniz.
Bakayım elindekine.
Hı, bak şuna ne kadar güzel şey.
Ee, yok yok.
Ha, çok güzel. Ha, sen o kadar mı topladın?
Yok. Ayşe abla gel.
Kız bu bizim topladığımız kadar topladı.
Benim bu kadar ama o derenin içinde çok var.
Su var burada Hasan, büyük bunlar.
Gel gel.
Ha bak Hüseyin abim bulmuş. Kız bu yağmur kantronu iyi gelmiş Hüseyin.
Ay su var, Yılmaz Bey suyu var burada.
Ha.
Ha.
Buraya baksana, su var burada indi bak.
Ondan ondan şey olmuş.
Bunlar suyu koyuveriyor bazen.
Bu suyu seviyor.
Hayvanlar içsin diye.
Ha. Aa buraya bakıyor Filiz.
Tamam ilerlerde var, oraya gitmeyelim.
Bura ne kadar güzel.
Bunu ben çıkarırım.
Hasan toplayın gel onları topla. Topla.
Ay,
Biz oraya bir tane nızman inip de alacağız.
şey biraz anne gibi falan ver Ayşe abla.
Hmm, birazcık alayım ben.
Çok.
Şey.
Fazla oldu.
Ay çiçek gibi oldu.
Alayım ben de anneme ediveren evde şu büyük şişenin içine.
Çok güzel oldu.
Katıveren. Gel.
Gel gel.
Gel.
Nereli bu? Davazlı.
Davaz da ondan işte kal.
Davazlı ördek balığı diyorlar Davazlı.
Şey devam ya.
Hasılat. Göster bakayım hasılatı.
Hasılatımız nasıl?
Güzel güzel.
Müthiş.
Bu daha çok toplamış bizden.
Çok mis gibi kokuyor.
Hem saplı.
Hadi zengin olduk.
Siz şey saplı hem.
Kantaron zengini.
Ha, saplı saplı hem. Değil mi?
Evet güzel bayağı gerçekten.
İyi.
Hasılatımız nasıl?
Harika. Şifa bunlar.
Şifa.
Şifa şifa.
Kantaron yağı
Nasıl yapıldığını da anlatalım da.
Sarı kantaronun faydalarını da söylersiniz.
yapıyoruz. Evet.
Mesela sen söyle.
Kaşıntıyı. Kaşıntı iyi gelir. Ciltteki tahrişlere, yanıklara. Ondan sonra başka neye?
Ağrı, ağrıya, sivilcelere.
Sivilce şeylerine, izlerine.
Ha, nasıl yapıldığını sor.
Ha şey zeytinyağı bunların e, çiçeklerinden koparıyorsun.
Çiçekleri.
Yağın içine koyuyor.
Ne kadar bekliyor?
İlk önce e, şişenin içine çiçeklerini atıyorsun. Ondan sonra yağını döküyorsun. Yağı tam kapağının ağzına yakın dolu olarak katılıyor.
Bekletiyorsun.
Ha, ondan sonra kap, sıkıcı kapağını kapatıyorsun. Güneşe koyuyorsun.
Kara, ha güneşte duracak. Kaç gün duruyor mesela?
Güneşte duracak. Bir buçuk ay falan duracak. kırk kırk beş gün.
Kıpkırmızı oluyor değil mi?
Ha, kıpkırmızı oluyor.
Hmm,
Aynen.
kırk kırk beş gün duracak.
tamam yapalım.
Tamam.
Deneyeceğim ben.
Değil mi?
Deneyelim.
Hem böyle çok güzel kokusu var. Hoş bir kokusu var.
Evet.
Benim bayağı bir bakın diyor. Geçen seneden yaptım.